Şimdi bir konu var. Her e, durumda artık biraz daha ucuz diye dolandırılıyoruz. Ya kabul etmemiz gerekiyor ki işte yaz tatilinden tutun, araç kiralamasından, sokaktaki çarşı pazardan pahalı bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu pahalılıkta özellikle fahiş artan her konuda hangi alanda olursa olsun dolandırıcıların hedefinde oluyor. Dolandırılmamak için o fahiş indirim sözlerine inanmamak gerekiyor. Son örnek yaz tatili sebebiyle araç kiralama şirketleriyle alakalı. Bakın yeni dolandırıcılığımız ne?
Kurumsal olan kiralama firmalarının internet sitelerini ya da sosyal medya hesaplarını e, kopyalıyorlar.
Her an her şey gelebiliyor başımıza.
İşte insanların çok dikkatli olması lazım.
Tatil dönemi geldi, araç kiralamaya talep arttı. Fırsat bilen dolandırıcılar da harekete geçti. Yaz tatili için araç kiralamak isteyenler dolandırıcıların ağına düşebiliyor. Birçok kurumsal firmanın sitelerini kopyalayıp isimlerini kullanan dolandırıcılara karşı dikkatli olunması gerekiyor.
Otellerde de öyle oluyor. Sahte tatil satıyorlar. O yüzden artık güvenemiyorum.
E, hesabı önceden para alıyorlar, müşteri oraya yolluyor. Arkasından ama kiralamaya gittiğinde ne böyle bir kiralama şirketi var ne de ortada araba var. Yani bu şekilde bir dolandırıcılık oluyor.
Kampanya ve indirim yalanıyla da o tuzağa ilgi arttırılıyor. Örneğin bulunduğumuz firmada araç kiralama fiyatları günlük bin beş yüz lirayla dört bin lira arasında değişiklik gösteriyor. Ancak dolandırıcılar sanki yüzde otuz indirim varmış gibi yapıyor.
Erken ödemelerde yüzde on on beş gibi bir indirim oluyor. Ama bu dolandırıcılıklarda indirim yüzde otuzlara yüzde kırklara vuruyor.
Tuzağa düşenler sadece paralarını kaptırmakla kalmıyor.
Belli kişisel bilgilerinizi de veriyorsunuz. Bilgileriniz başka yerlere de paylaşılabilir. Başınıza daha sonrasında başka dolandırıcılıklar için telefonunuz çalabilir.
Araç kiralarken uzmanlar firmanın güvenlik sertifikasına bakılmasını tavsiye ediyor. Rezervasyon yaptırmadan kart bilgilerinin paylaşılmaması konusunda uyarı yapıyor.